Selamlar, merhabalar dostlar. Bu videoda yirmi yedi Ağustos Pazar günü oynanacak maçları değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizden ricam emeğimin karşılığında videoya bir beğeni atarsanız sevinirim. Evet, bugün için arkadaşlar katıl üyelerine üç elli beş oranlı, yani yüksek oranlı iki maç paylaşımı yapılacak sevgili dostlar. Ee, hem ideal tercihli iki maç paylaşımı da yapılacak. Hatta tekli öneride de bulunacak sevgili dostlar. Sizler de bu tür içerikleri görebilmeniz için katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üyelik oluşturarak kanalın topluluk sekmesinden görebilirsiniz bunları arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Katıl butonu var. Katıl butonunun bu arada e, linki yorumlar sekmesinde, yani yorumlar kısmında sabit var. Duruyor arkadaşlar ve açıklama sekmesinde de e, link var. Oraya tıklarsınız ya da kanalın ana sayfasına gidersiniz. Orada katıl butonu yazıyor arkadaşlar zaten. Katıl butonuna tıklıyorsunuz. Orada YouTube o topluluk odası bölümü var. Oraya üyeliğinizi oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Üyelik oluşturduktan sonra kanalın üyeleri e, kanalın hem topluluk sekmesinden hem de üyelik sekmesi var oluyor arkadaşlar. Üye, üyelere özel üyelik sekmesi açılıyor üye olduktan sonra. Oralardan her iki yerden de içerikleri görebiliyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi hem ideal tercihli maçlar, hem tekli öneriler, hem de yüksek oranlı maç tahminleri paylaşılacak arkadaşlar. Hatta o yüksek oranları tekli şekilde de değerlendirebilirsiniz. Çünkü atıyorum bir tane maçın yani bir doksan oranı var. Öbür maçın işte sallıyorum bir seksen yedi bir seksen sekiz civarı oranları var. İsteyenler onları tekli de değerlendirebilir. Zaten orada ben görsel şekilde ve yazı şekilde orada belirteceğim arkadaşlar. Ee, analiz yazıları olsun veya görsel şekilde orada paylaşımlar yapılıyor orada arkadaşlar. Oradan üyeler ne yapıyor? Okuyorlar, bakıyorlar, aklına yattıysa alıyor, değerlendiriyor sevgili dostlar. Zaten katıl üyelerine hafta içi paylaşılan tüm maçlar başarılı şekilde sonuçlanmıştı. Şimdi diğer maçlar tabii nasıl bitti, sonuçlandı etti onları bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü ben bu videoyu Cuma sabahından çekiyorum. O yüzden yani hafta içi olsun. Geçtiğimiz hafta sonundan bu yana zaten katıl üyelerine paylaşılan ideal tercihli tüm maçlar kazandı arkadaşlar. Bunu buradan zaten söyleyeyim sizlere. Bakalım bu hafta sonu nasıl başarı elde edecek miyiz? Tekrardan yeni sezonda gerçekten çok güzel başladık. Güzel gidiyoruz. Umarım şansımız böyle güzel devam eder sevgili dostlar. Ben tüm iddaa ve futbol severlere şimdiden bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Sizler de futbol ve iddaa severseniz katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üyelik oluşturarak oradan arkadaşlar içerikleri görebilirsiniz. Evet. Dediğim gibi şimdi maçlara geçeceğiz arkadaşlar. Pazar günü oynanacak maçlar.
Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Ee, buradan da tekrar şey yapayım. Hemen kısaca bahsedeyim. Bu içerikler arkadaşlar, bu kadar yoğun içerik atıyorum, işte maç önü tahminleri zaten paylaşılıyor genelde katıl üyelerine. Fakat yüksek oranlı tahminler tercihlerde paylaşılıyor. İşte tekli önerilerden de bulunuluyor. Ee, bunu buradan söyleyeyim. Zaten bu tarz içerikler genelde bu fiyata olmaz arkadaşlar. Aylık bazda YouTube alıyor biliyorsunuz. Günlüğü beş liraya geliyor arkadaşlar bakın. Günlük beş lira sakız parasıdır. Bunu buradan söyleyeyim sizlere ben. Günlük beş lira sakız parasıdır. Beleş fiyattır. Bu sezon öncesi diye ben bunu böyle yaptım arkadaşlar. Hani bir iki ay kalsın diye yaptım. İşte futbol severler olur, iddaa severler olur. Gelsinler içeriklere baksınlar. Güzelse böyle hoşuna giderseler kalırlar, takılırlar. Analizleri görürler, maçları izlerler, oynan, oynarlar, değerlendirirler diye bu şekil yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi iki ay kalacak bu şekil. Ben iki ay sonra o fiyatı yükselteceğim sevgili dostlar. Bunun buradan bilgisini de şimdiden sevgili dostlarıma vermiş olayım. Evet arkadaşlar, gelin maçlara geçelim. Şimdi İngiltere Premier Ligi'nde Sheffield United'dan Manchester City karşılaşması. Evet, City ne yaptı? İlk iki haftayı e, kazandı arkadaşlar. altı puan şu an bulunuyor Manchester City'nin. E baktığımız zaman da Burnley deplasmanına çıkmıştı Manchester City ilk hafta ve zaten katıl üyelerine skor tahmini üç sıfır olarak önerilmişti arkadaşlar ve üç sıfır kazandı o maçı. Manchester City skoruna kadar doğru tahminde başarılı bulunmuştuk o mücadelede. Şimdi ikinci hafta maçı ise Newcastle United'la oynadılar. İlk yarıda golü buldu City fakat ikinci yarıda o gol gelmedi arkadaşlar. Maç bir sıfır bitti. İkinci yarıda da gol gelebilirdi fakat kaçan pozisyonlar oldu Manchester City'nin. E, kazandı mı City kazandı. üç puanı elde etti ve totalde oradan da altı puana ulaşmış oldu Manchester City. Rakibi Sheffield United ilk hafta Crystal Palace'a bir sıfır mağlup oldu. Geçtiğimiz hafta sonu ise Nottingham Forest'e iki bir kaybettiler. Zaten Sheffield United bu sezon çıktı İngiltere Premier Ligi. E şimdi bakıyoruz Manchester City mi Sheffield United mi? Arada dağlar kadar büyük bir kalite farkı var arkadaşlar. Manchester City çok büyük bir takım biliyorsunuz. Dünya çapı bir takımı. Yani bunları arkadaşlar işini ilk yarıdan bakın istesinler bitirirler ya. Öyle söyleyeyim yani. Çok şey yapmayalım. Ben ilk yarı burada arkadaşlar Manchester City gol atar falan filan, bizim buralarda oranlar açık değil bakın yani ilk yarı e, City bir buçuk golünden başlatıyor eşekler. Mesela ilk yarı City'nin bir buçuk gol üstü açmışlar. iki elli beş oran çakmışlar oraya. Kardeşim o ilk yarı City'ye sıfır buçuk üst aç, bir yirmi beş veya bir otuz yaz oraya, onu değerlendirdim. Ama yapmamışlar. Biz de ne yapacağız arkadaşlar? İlk yarı City gol atar ve önde tamamlar diyerekten ilk yarı iki bir otuz yedi bir kırk patlarında oranı var arkadaşlar. Buradan bu seçeneği ben öneriyorum. Aklınıza yattıysa isteyenler değerlendirebilirler.
Evet, devam edelim. Newcastle United Liverpool karşılaşması bir diğer İngiltere Premier Lig mücadelesi. Ee, bu maçta arkadaşlar gayet e, yüksek tempolu maç geçmesini bekliyorum. Yani iki takımın böyle hızlı tempoyla birbirine ataklarını izleyeceğimiz bir maç olarak görüyorum arkadaşlar. Newcastle ilk hafta beş bir kazandı Aston Villa'ya karşı. Ee, geçtiğimiz hafta City deplasmanında da bir sıfır mağlup oldular. Liverpool ilk hafta bir bir kalmıştı Chelsea ile. Ee, geçtiğimiz haftada geriye düşmüş olduğu maçı Bournemouth'a karşı kendi evinde Anfield'da oynanan bir karşılaşmaydı. Ve Liverpool üç bir kazanmayı başarmıştı o karşılaşmayı. Şimdi bu maça baktığımız zaman da dediğim gibi arkadaşlar iki takımın oyun tarzı çok büyük atakları izleyeceğiz gibi geliyor. Yani Newcastle United ve Liverpool adına iki takımın bol e, pozisyonunu görürüz. Atarsalar da gollü bir maç olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Benim buradaki ideal tercihim iki buçuk gol üstü olacak sizlere. bir otuz iki oranı var. Aklınıza yattıysa iki takımın gollerini isteyenler böyle değerlendirebilir. K G var maç iki buçuk gol üstü isteyen yapabilir. İkisini birleştirebilirsiniz arkadaşlar. K G var iki buçuk üstü yaparsanız da zaten oran bir kırklara kadar çıkmış oluyor sevgili dostlar. Ekstra yüksek oran şöyle önereyim. Gollü maç olursa bir Liverpool kazanır. Yani, yani Liverpool şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu istatistiğe yüksek orancılar gidebilir diye düşünüyorum bu maçta. Şöyle bir bilgi vereyim. Newcastle United Liverpool içeride dışarıda son on maçında arkadaşlar, arasındaki son on maçta yaptıkları maçlarda Liverpool'un mağlubiyeti yok Newcastle'a karşı. Bu on maçın sekizini Liverpool kazanmış arkadaşlar. iki maçta berabere bitmiş. Yani buradaki bu istatistiğe de güveniyorum ben diyenler çıkarsa ne yaparsınız arkadaşlar burada? E, maç sonu iki ve K G var. Bakın yüksek oranıyla üç otuz iki oranı var arkadaşlar burada. Maç hem K G var olacak hem Liverpool kazanacak. üç otuz iki oranı yüksek orandan da bunu ben sizlere burada önereyim sevgili dostlar. Evet, Almanya Bundesliga'ya geçelim. Bayern Münih Augsburg karşılaşması. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayalım. Sizlerden ricam emeğimin karşılığında videoya bir beğeni atarsanız sevinirim sevgili dostlar. Evet, şimdi maçlara geçiyoruz. Tekrar devam ediyoruz yani. Almanya Bundesliga'dayız. Bayern Münih ile Augsburg karşılaşması. Bu takımların üzerinde fazla durmayacağım. Bayern Münih ilk hafta dört sıfır kazandı zaten Werder Bremen'e karşı. Augsburg'da Gladbach'la dört dört berabere kaldı arkadaşlar. Bayern Münih kendi evinde bu maçı da kazanmak isteyecektir. İlk yarı bir falan filan oranlar hiç açık değil arkadaşlar. İlk yarı bire bir on yedi açmışlar. E şöyle söyleyeyim, bu iki takım arasındaki son iki maç. E, iki maçta birinde yedi gol oldu arkadaşlar, birinde sekiz gol oldu. Ya Bayern Münih bir tane bir maçı beş iki kazandı. Geçtiğimiz sezonu söylüyorum arkadaşlar. Deplasmandaki maçı beş iki kazandı. Kendi evindeki maçı beş üç kazandı. Ee, burada arkadaşlar gollü maç olur diye düşünüyorum. İlk yarıdan da iki gol izleyebiliriz diye düşünüyorum. Bayern Münih genelde ilk yarıları hızlı başlıyor. İlk yarılarda golleri buluyor.
Karşı takım da ona müsait bir takım. İlk yarı bir buçuk gol üstü. Orana bakalım arkadaşlar burada. Anca böyle şeylere gidilir bu maçta. bir elli oran açmışlar arkadaşlar. İsteyenler ilk yarı bir buçuk gol üstü bir elli. Maç sonu üç buçuk üstü açık mı? Açık. bir otuz dört, dört buçuk üst bir doksan bunlar değerlendirilebilir diye düşünüyorum bu maçta sevgili dostlar. Evet, devam edelim. Kendi ligimizde bir maç. Fatih Karagümrük'le Ankaragücü oynayacak sevgili dostlar. Bu iki takımı da şöyle ufaktan baktığımız zaman da arkadaşlar son hafta maçlarına Ankaragücü Adana Demirspor maçı K G var olarak önerilmişti zaten. Pazartesi günüydü o maç katıl üyelerine. Maç bir bir sonuçlandı. Fatih Karagümrük son maçını bu arada iki sıfır kazandı Başakşehir'e karşı. Ankaragücü ilk maçında üç iki kaybetmişti bu arada Kasımpaşa deplasmanında. Fakat şöyle bir şey var arkadaşlar. Fatih Karagümrük Başakşehir'e karşı kazandı. Başakşehir çok kötü arkadaşlar oynadı o maçı, ben söyleyeyim size yani. Böyle Fatih Karagümrük çok iyi olduğu için değil ya, onu söyleyeyim yani buradan Fatih Karagümrük böyle iyi oynuyor falan zannetmeyin. Bence aşırı iyi oynamıyor. Başakşehir çok kötüydü. Zaten Başakşehir de iyi başlamadı. Emre Belözoğlu ile birlikte yani böyle istifade edebilir belki arkadaşlar Emre Belözoğlu. Hani birkaç daha kötü sonuç alırsa ben istifasını bekliyorum Emre Belözoğlu'nun. Çünkü bu sezon çok tutuk başladı bence Başakşehir takımı. Bakalım nasıl geçeceğiz. Onları da hep zaten izleyip göreceğiz arkadaşlar. Maç nasıl geçebilir? Ben arkadaşlar Ankaragücü tarafındayım. Burada gollü bir beraberlik çıkabilir. Hani bir bir olsun ya da iki iki skor beklentimi söyleyeyim. Ya da kazanan olursa da Ankaragücü'nden ben burada arkadaşlar iki birlik bir galibiyet bekliyorum ben burada. Gollere gidecekler. Gidebilir isteyenler K G var'a falan gidebilir de ben sizlere sıfır iki çifte şans önereceğim arkadaşlar. bir kırk iki gibi bir oranı var. Aklınıza yattıysa isteyenler değerlendirebilirler. Evet, devam edelim. Kendi ligimizden bir diğer maç Alanyaspor'la Hatayspor karşılaşması sevgili dostlar. Şimdi bu maça da baktığımız zaman da her iki takım da bu arada dört puanı bulunuyor arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta Altay Kasımpaşa'yla sıfır sıfır berabere kalmıştı. İlk haftada Pendik deplasmanında beş tane attılar. Yani beş bir kazanmışlardı. Alanya'ya baktığımız zaman da ilk hafta Başakşehir'i iki sıfırla geçtiler. Son hafta yani geçtiğimiz hafta sonu Rizespor deplasmanında da sıfır sıfır berabere kaldılar. Altını çizelim. İkinci yarıda bir kırmızı kartı vardı Alanya'nın. E, bayağı bir yarım saat falan herhalde bir on kişi oynamışlardı arkadaşlar. on kişiyle maçı sıfır sıfır bitirmeyi başardılar. Alanya genelde içeride tehlikeli. Bak, bakın içeride geçtiğimiz sezon nasıldı arkadaşlar? Bütün puanları içeride topladı Alanya. İçeride atıyor, üç atıyor, dört beş böyle bir takımdı. Deplasmanda da yiyordu ama. Şimdi bu sezon baktık. İçeride gene kazandılar ilk maçını. Deplasmana gittiler.
E, berabere kaldılar. Fakat on kişi kalmasalardı belki kazanabilirlerdi diye düşünüyorum o maçı. Yani bir tane atıp kazanabilirlerdi. Şimdi içeride oynayacaklar ve bu arada arkadaşlar Alanyaspor'u da beğendim yani bu sezon. Yani oynadığı futbol oyuncular filan filan böyle uyumlarını bayağı beğendim. Yani bu maçta da kazanmaya yakın taraf olarak ben Alanyaspor'u görüyorum sevgili dostlar. Kazanan çıkarsa Alanyaspor. Benim tercihim maç sonu bir yüksek oranıyla sizlere bunu önereceğim arkadaşlar. Ben burada Alanyaspor'dan bir galibiyet bekliyorum. Yüksek oranıyla maç sonu bir, bir yetmiş oranı var. İsteyenler de ev sahibi bir buçuk gol üstünde bir elli sekiz bir altmış civarlarında oranı var. Bu seçenekleri yüksek oranlardan gidebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, geçelim son maçımıza arkadaşlar. Buradan İtalya Ligi'ne gidelim. Napoli ile Sassuolo karşılaşmasına. İtalya Ligi'nde de ikinci hafta maçları. Napoli ilk hafta ne yaptı? Frosinone, o takımın da ismi bir garip yani nasıldı? Frosinone, he, Frosinone midir nedir işte o deplasmana gitmişti hani. Kazandılar ilk maçını Napoli arkadaşlar. üç bir gelmişlerdi. Ee, Sassuolo ne yapmıştı? Atalanta'ya kendi evinde iki sıfır kaybetti sevgili dostlar baktığımız zaman da. Şimdi Napoli ile oynayacaklar. Napoli geçtiğimiz sezon kaldığı yerden devam eder diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben çünkü ileri attı zaten iyi bir takım. E, Raspadori, Politano ve Osimhen arkadaşlar. Bu ileri üçlü zaten gayet hala çok etkili oynamaya devam ediyorlar. E, o yüzden yani ben burada yine Napoli'den goller bekliyorum arkadaşlar. Ve içeride de Napoli kazanır düşüncesindeyim arkadaşlar. E, son iç saha maçlarına baktığım zaman da zaten daha önceki en son maçında Napoli ile arkadaşlar içeride oynamış. Yani Napoli Sassuolo maçı dört sıfır bitmiş. Ondan önceki Napoli kendi evinde altı tane atmış Sassuolo'ya, altı bir kazanmış. Yani Napoli'nin zaten son maçında da Sassuolo deplasmanından da iki sıfırlık bir galibiyeti var Napoli'nin. Ben burada da kazanmalarını bekliyorum arkadaşlar. Maç sonu bire ufak bir oran var. bir on yedilik civarı bir oran açmışlar bunlar. Ee, oran nasıl yükseltilebilir? Evin iki golü nasıl? Bakalım şuradan. bir yirmi. Bravo. Bravo. Yurt dışındaki mesela arkadaşlarımız bunları değerlendirebilir arkadaşlar. Sizlerde bir otuz iki civarı vardır oranlar. Burada bir yirmi, sizde bir otuz iki falan vardır. Burada da şöyle anca çıkarırız. Maç sonu bir ve bir buçuk gol üstü yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bir yirmi yedi, bir otuz bantlarına anca öyle geliyor. Ben sizlere bu seçenekleri öneriyorum bu maçta. İlk yarı gol atar Napoli. Var mı? Var arkadaşlar. Aşağıda ekranda belki görünmüyor olabilir. bir yirmi yedi bir otuz civarları oranı var. İlk yarı Napoli'nin bir golü arkadaşlar. İsteyenler bunları değerlendirebilir. Maç sonuna gitmek isteyen arkadaşlarımız iki buçuk gol üstünde maç sonu bir yaparsanız da bir elli oranı var onun da sevgili dostlar. Evet, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Emeğimin karşılığında sizden ricam videoya bir beğeni atarsanız sevinirim.
Tüm futbol ve iddaa severlere kuponlarında bol şanslar diliyorum. Sizler de katıl butonundan üyelik oluşturarak arkadaşlar katıllara özel yapılan içerikleri oradan arkadaşlar kanalın topluluk veya üyelik sekmelerinden görebilirsiniz. Oradan bakarsınız, aklınıza yatan maçlar olursa değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Dediğim gibi pazar gününe hem yüksek oranlı tercihli maçlar hem ideal tercihli maçlar hem de arkadaşlar bir tane de korner maçı katıl üyelerine paylaşılacak. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.